Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün böyle çok açık gri bir yazmam var. Zemin rengim gri'nin en açık tonunu düşünün. Zemin rengim o şekilde. İçerisindeki renklerimi de burada hazırladım. Bugün yapacağımız modelimizi ben denedim. Hoşuma gitti. Ee, güzel oldu yani. Gerçekten çok güzel buldum. Onun için de sizlerle paylaşacağım. İlk defa görmüş oluyor olabilirsiniz bu modeli. Dediğim gibi denediğim bir model. Ee, buradaki renklerimi hazırladım. Modelimiz sık iğneli bir model ve birazcık da böyle dikkat gerektiren bir model. Yeni başlayan arkadaşlarıma tavsiye etmem. Ee, ama sık iğneyi seven arkadaşlarım falan varsa kesinlikle denemelerini tavsiye ederim. Burada şimdi göstereceğim hiçbir şey reklam değil hanımlar. Yani siz de bunları birebir alırsanız hem renklerini hem yazmasını uydurabilin diye söylüyorum bunları. Yazmam Reyhan İpek. Reyhan İpek'in böyle desenli yazmalarından. İçerisi ebru deseni gibi. Burada taba rengi ve e, gri'nin tonları da var. Onları kullanmayacağız. Zeminim çok çok açık gri. Onun için de belki burada gri'nin tonlarını kullanmışlar. Gayet de güzel bir uyum olmuş ama bizim modelimizde e, böyle bir renk kullanmayacağız yani. O boğar çünkü yaparsak. Şimdi buradaki renklerimi hemen söyleyeyim numaralarını. Yeşilim çizmeli üç yüz on beş. Son zamanlarda çok kullanıyorum bunu. Lilam üç yüz elli iki e, altın başak. Gül kurum leylak yüz kırk iki. İç kısımlarda bu gül kurusu. Şuradan da görebilirsiniz. Hardal sarımda dört yüz yirmi sekiz gene altın başak. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Evet, taban zürafalarım yeşille hazır bugün. Buradan hemen ipimi tutturdum. Bir yandaki zürafaya geliyorum. Buna tekrar geri dönüş yaptım. Buraya bir tane pırpır yapacağım tepe noktasına. Pırpır yaptıktan sonra hemen aşağıya iniyorum buradan. Pırpırlı, tek bir tane pırpırlı kuyumcu kafesi yapacağız. Zemin kısmında.
Şöyle iki tane daha yapalım. Bir iki tane daha. Ondan sonra üst sıraya geçelim. Tam orta kısmından yukarıya doğru çıktım. Tepe noktasındaki pırpırlarım da çok büyük değil. Şöyle. Arada hiç boşluk bırakmıyorum. Direkt hemen bir pırpırlı kuyumcu kafesi yapıyorum buralara. Ben yeşille olan kısımları tamamlayayım hemen. Üst sıramızın renklerinden birisiyle de devam edelim. Evet, zemin kısmım, kısmımdaki kuyumcu kafeslerim bu şekilde hazır. Şimdi şu en baştan başlayalım. Bir tane fazla alsın. Buraya ben bir tane şöyle pırpır yaptım. Şimdi geldiğim yere geri dönüyorum. Bunu eğer buradan dönemezseniz yazmayı elinizde de çevirebilirsiniz ama buradan da dönebilirsiniz. Şöyle tutup bu tarafa doğru düğümümü aldım. Bakın burası iki katlı oldu şu anda. İki katlı. Şimdi buradan şu içerisine hemen üç tane şöyle sık iğne yapacağım. Dipten başlıyorum. Bir, buraya geldim. iki, hemen yanına ve üç. Buradaki benim baştan başladığım pırpırım büyük bir pırpır değildi. Bakın üç tane, bir tane daha yapalım. Burası dolmadı. <clears throat> Şu dolmadığı için burası, bir tane daha yapalım buraya. dört. dört tane pırpır yap, e, sık iğne yaptıktan sonra şöyle küçücük bir buraya pırpır yapıyorum. Şöyle minik bir şey. Sadece iğnemin geçebileceği büyüklükte. Ve devam ediyorum. Bu tarafa da yine dört tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç ve dört. Evet, dört tane sık iğneyi de bu tarafa yaptım. Şimdi geldiğim yere geri döneceğim. Şuradaki e, yeşil pırpırımda başlamıştım ya, oraya da geri döndüm. Şu anda bakın. Şunu bir keseyim hemen. Bu alttan gelen ipim, bunu alabilirim en dipten. Şimdi burada şu pırpırın olduğu yere geliyorum. Böyle biraz bolluk bıraktım ve aşağıya iniyorum buradan. Burayı da şöyle yapalım. Ee, yani buradan hemen hemen şu karşı tarafın hizasında olması gerekiyor. Şimdi tekrar geldiğim yere geri döneceğim. Onun için de tepedeki bıraktığım pırpırın olduğu yere geliyorum. Buraları iki katlı yapıyorum yani şimdi. Şöyle birinci katım. Buraya geldim, bakın geri döndüm buradan. Buranın ikinci katını atmış oldum. Şimdi de buradan aşağıya geleceğim. Burayı da şöyle çektirip burası da iki katlı oldu. Şimdi yazmayı elimde çeviriyorum. Ben soldan sağa geldiğim için içerisine sık iğne ile şöyle bir geçiş yapıyorum. Ve buranın içerisini dört tane sık iğne ile gene dolduracağım. Geçiş yaptıktan sonra saydım. Bu üç, bu da dört. dört tane sık iğne geldim. Şimdi bir tane buraya pırpır yapacağım. Ama birazcık daha küçük olsun. Şöyle şu şekilde yeterli. Bir tane pırpır yaptım. Hemen bir tane sık iğne, bir tane pırpır, Yine aynı boyutlarda şöyle bir tane sık iğne. Bakın bu kısmı bir pırpır bir sık iğne olarak yapıyorum. Sık iğnesini yaptım. Şimdi tekrar pırpırını yapıyorum. üç tane oldu burada. Şimdi buradan tekrar sık iğnesini yapacağım. bir, iki ve üç. Burayı da üç tane yaptım. Şimdi şu ortadaki yerim vardı bakın. Minicik bırakmıştık ya ilk sırayı giderken. Oraya geliyorum gene sık iğneyle. Buradan hemen yandakini atlıyorum. bir, iki ve üç. Bu geçişten sonra olduğu için şunu da sık iğne yapalım. üç tane şimdi oldu. Şimdi üç tane. Buraya da gene üç tane pırpır ve sık iğne yapacağım. bir, sık iğnesini yapıyorum. iki, pırpırı, sık iğnesi ve üç pırpırı. Bakın. Pırpırını yaptım. Şimdi buraya da dört tane sık iğne yapacağım. Böyle başlamıştık ya. Yani bu aslında şurada çok da sayı vermemek lazım. Neden derseniz, çünkü burada sizin atacağınız şu köprüler önemli. Yani o köprülere göre belki sayınız değişebilir. Şimdi en sonda şu yeşil olarak başladığım yer vardı ya, ilk başladığım yer. Oraya da gene geliyorum, şöyle sıkıca düğümümü attım.
Buradan kestim. Ön yüzünü çevirdim. Yazmamın ön yüzüne. Bakın çok şirin bir model. İlk defa gördüğünüz bir model olacak. Böyle denedim. Güzel olunca sizlerle de paylaşmak istedim. Bence çok şirin ve farklı bir model. Çok çok farklı bir model. Aralarını istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ben şöyle arasını iki, dört, beş ya da altı, yani şu altıncıya iki, dört, beş, şu altıncıya başlarım. E, sarıyla yapmayacağım. Ş-, e, şununla yapayım hanımlar. E, sarıyla bakalım, belki üst kısmında kullanırım. Belki aralarda yaparız. O, ona karar vermedim henüz ama şu gül kurusuyla da yapayım. Yani şu altıncıya başlayacağım. Aralarını beş tane bırakacağım. Aynı işlemleri yapacağım. Video uzun olmasın. Ben bunları hemen tamamlayayım. En son duruşuna da birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın bunları tamamladım, bu renklerimi. Şimdi ben yazmamın e, bu üst sırasında sarıyı kullanmadım ama yazmamın içerisinde de sarı var. Bu aralarda kullanmak istedim. beş tane burada model bırakmıştık. Şu üç tanesini yapacağım şimdi. Birer tanesini kenarlarda boş bırakacağım. E, bu üç tanesini pırpır yapacağız. Yani şu ve şu boş kalacak. bir, iki, üç, şu ortadakilere birer tane bu aşağıya iniş noktalarım vardı ya, oralara pırpır yapacağım. Bu defa böyle sağdan başlıyorum. Bir kenarda sadece ip e, izi olsun diye. Bir tane şöyle pırpır yaptım. Bir yandakini atlıyorum. Bu genelde ara modeli olarak zaten çok yaptığımız bir ara modeli. Yazmaların içerisinde de bence renk katması bakımından gayet güzel oluyor. Bir de şuna yapacağım. Bu üçüncü. Şu kenarda kalan şu birer tane kalacak. Çünkü onları yaparsak model çok karışık durur. Bunları yapmaya da bilirsiniz aslında. Tümüyle burası size kalmış. E, bu modeli yeni denediğim için, yani yeni yaptığım için tabii ara modelini de yeni yapıyorum. Yani bunları siz kendiniz de karar verebilirsiniz. Ama görüntü olarak bence böyle çok güzel bir duruşu oluyor. Bakın aralarımı da bu şekilde tamamlayacağım. Şimdi ben bu aralarımı da hazırlayayım. Aslında şu anda ütüsüz hali ama bakın oldukça sert, yani kalıp gibi sert duran bir model. Bu kesinlikle bozulacak bir model değil. Şimdi ütü, çok hafif bir şekilde ütüsünü de yapayım. Yazma içerisindeki duruşuna gene birlikte bakalım.
Evet hanımlar, aralarını da tamamladım. Bakın gerçekten gene çok güzel bir model oldu. İlk defa görüyor olabilirsiniz dediğim gibi. Denedim, güzel olduğu zaman da sizlerle paylaşıyorum. Bazen denemeleri yapıyorum. Ee, hoşuma gitmeyen model olursa onları zaten hiç paylaşmıyorum ama bu gerçekten çok güzel oldu. Sık iğneli modelleri ben çok seviyorum. Çünkü kesinlikle bozulma falan yapacak bir model değil bu. Bakın. Buraların her yerini çift katlı yaptık ya, yaparken çift katlı yaptık. Onun için hem yapımı daha kolaylaştı hem de böyle kalıp gibi durdu. Ütüsü de çok kolay. Araları bence iyi. Ee, biraz aslında zahmetli ve dikkat gerektiren bir model. Yani burada ip atlatmalarımız var. Yani çift, çift kat yaparken buraları mesela ipi atlatıyoruz ya, o kısımları birazcık zahmetli. Yani bir tık böyle elinizin alışkın olması lazım. Ee, yeni başlayan arkadaşlarıma tavsiye etmem. Daha kolay modellerden başlarlarsa eğer sıkılmadan yaparlar. Ama birazcık eli alışkın olan arkadaşlarım gayet rahatlıkla yapabilirler. Ya umarım denersiniz. Çok güzel bir görüntüsü var. Böyle çıtı pıtı modelleri sevenler varsa ya da sık iğneli modelleri sevenler varsa onlar için çok güzel. Burası da arka tarafı. İki yönlü yine kullanabilirsiniz. Hiç fark eden bir şey yok. Ben çok severek yaptım. Gene bu modeli de. Yani iğne oyasını zaten çok çok seviyorum gerçekten. Yaptığım bütün modelleri çok severek yapıyorum. Ama böyle bazen de çok farklı bir model olduğu zaman da çok hoşuma gidiyor. Aralarını dileyenler açabilirler. Hani böyle bir tık açabilirsiniz. Ama daha fazla sıklaştırmayın. Birbirini boğar o zaman. Şöyle yazmam daha öncesinde zaten bunun kenarına da gene modeller yapmıştık. Böyle ebruli gibi bir deseni var. Renkleri de çok güzel ayarlanmış gene gül kurusu. E, şu rengi kullanmadık. Taba rengi diyebilirsiniz. Onu kullanmadık. Griler var içerisinde. Onu da kullanmadık. Biz lilayla, gül kurusuyla ve hardal sarısıyla yaptık hanımlar. Şöyle şu gül kurusu ve hardal sarısının olduğu yerden de içindeki duruşuna bakalım. Yazmamızın içerisindeki duruşu da bu şekilde.
Umarım beğenmişsinizdir hanımlar ve denersiniz. E, bu modeli bu sıklıkta yapıyor olursanız eğer, dediğim gibi dikkat gerektiren bir model bence. E, yavaş yavaş yapılması gereken bir model. Bir de sık iğneli bir model. Aynı zamanda aralıkları da oldukça sık. Bu şekilde yapıyorsanız da bence yedi yüz T L'den aşağıya olmamalı. Böyle bakıldığı zaman hani bazılarına şey gelebilir. Aa, çok kolay bir şey, çok kolay bir model gibi gelebilir ama e, dediğim gibi bence benim fikrim sadece, tabii ki e, fikir olarak söylüyorum. Fiyatları yoksa gene herkes en iyi kendisi bilir fiyat vermeyi. Benim aşağı yukarı verebileceğim minimum fiyat yedi yüz T L olurdu buna. İpleri ve yazması karşı taraftan. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Ee, beğendiyseniz modeli beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa yine onlarla da bu modeli paylaşabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.